Evet. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bir tane kutu alıyorum yine. Kutumun rengini bu sefer şöyle mavi bir renk yapayım. Kutuyu yine uzatacağım. Yüksekliğini, genişliğini ve derinliğini ayarlayacağım. İşte bu da 75 olsun. 40 olsun. Pardon, 40 değil. 4 olsun. 4 de çok az oldu ya. Neyse, şuradan 5 milimetre yüksekliğinde olsun. Şu 4'ü ayarlayacağız tabii ki. Böyle anahtarlık işimize yaramaz. Ne olsun? 2 santimetre olsun. Tamam. Şu benim işimi görecektir. Evet. İçine oyma işlemi falan yapmayacağım bunun. Sadece üstüne 2-3 tane şekil koyacağım. Bir de şu silindirlerden yine koyacağım. Tamam mı arkadaşlar? Şu şekilde. Hemen ne yapayım? Şurada yuvarlak çatı da var ama yuvarlak çatı benim işimi görmez. Çünkü bunu çevirdiğimizde farklı bir kalınlığa sahip olacak. Başka şekiller var mı diye bakıyorum. Mesela şu tüpü kullanabiliriz. Belki şurayı şöyle tüpün yarısını bir deneyelim. Yani sadece iki şekil değil, halkayı da deneyelim. Hani şuradaki delik açmak yerine tüpü kullanabiliriz. Deneyelim hemen. Ne yapmıştık? 20. Bunun ölçülerine bakalım. Evet, bu da 20'ye 20. Benim işimi görecektir. Ama ne yapalım? Bunu şöyle ortadan ikiye yine bölelim arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Yarısını yok edelim. Bir tane kutu alacağım, değil mi? Yarısını hizalayacağım. Şöyle üstten bakayım. Belki hizalama komutu işime yarayacaktır benim. Şuradan hizala dedim. Şu şekilde hizalamaya çalıştım. Olmadı. Bunları iç içe getirdi. Ne yapayım? Kutuyu biraz seçeyim. Klavyeden şu an klavyeden hareket ettiriyorum. Ok tuşlarıyla sola doğru kaydırıp şöyle karşıdan baktım. Üstten baktım. Tamam. Şu benim işimi görecektir. Daha sonra bunu seçiyorum. Bu benim kesme, delme işlemimi gerçekleştirecek. Delik olarak seçiyorum. Bakıyorum. Evet. Daha sonra bu ikisini seçip gruplandır dediğimde yarısını bana verdi. Şimdi şunun kalınlığı yani ya da yüksekliği ne kadardı? 5'ti. Bunu da 5'e indirelim hemen. Şuradan tıklayıp bakın 10 milimetreymiş. Bunu 5'e indirdim. Aynı kalınlıklı oldu. Tamam mı arkadaşlar? Bunu getirdim. Buraya Birleştirdim. Bakın şundan farklı bir anahtarlık oldu. Bence gayet de güzel oldu. Şu ikisini şöyle seçip biraz hareket ettiriyorum. Şu an gruplandırılmış değil. Evet. Şimdi size bir de aynalama komutunu göstereceğim. Yani bunu şöyle döndürme yerine ters çevirme. Bundan bir tane de ben şuraya koymak istiyorum. İki taraflı olsun istiyorum anahtarlığı. Tasarım tamamen şimdi aklıma geldi. Ayırdım. Seçtim. Kopyala dedim. Daha sonra da yapıştır dedim. Bakın iki tane bana yaptı. Ama ben bunu döndürebilirim de. Yani ağzı açık tarafı şimdi bu tarafta ya, şu tarafa doğru olması için döndürebilirim de. Ya da bunu seçtikten sonra şurada bir aynalama komutu var. Ayna komutunu kullanıp bakın ne tarafa çevirmek istiyorsam bana yine ön izlemesini gösteriyor. Ben şu şekilde bir aynalama yapmak istiyorum. Ön izlemeyi görebiliyorsunuz değil mi? Şöyle yaklaştırayım. Bakın.
Evet, görebiliyoruz.
Evet, şu an aynalama yaptım. Hemen kolayca ne yaptım bunu ben? İşte 180 derece döndürdüm. Tamam. Şimdi bunun bir tanesini şuraya koydum arkadaşlar. Şu biraz belki uzun olmuş olabilir. Bunu biraz düşüreyim. Yani dediğim gibi bunlar standart ölçüler yok kesinlikle. Ben şu an daha önceden de bunu tasarlayabiliriz. Şu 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 ölçülerde bir işte parça şekil elde edeceğiz, anahtarlık elde edeceğiz de diyebiliriz. Ya da tasarım esnasında da bunu yapabiliriz. Şu an şu şekli seçtikten sonra şu an klavyeden yapıyorum. Bakın klavyeden hareket ettiriyorum. Şuradan biraz hareket etme ölçüsünü küçültüyorum ki çok oynamasın. Evet, şöyle bakacağız. Arada boşluk kaldı. Mesela bunu bu şekilde tasarlayıp yazıcıya verdiğimizde bu aradaki boşluktan dolayı parçalar ne olacaktır? Bütün olmayacaktır. Gruplandırsanız bile bütün olmayacaktır. Bunu gruplandırsanız bile. O yüzden birbirine değmesi gereken parçaları bu şekilde en azından <clears throat> değdirebiliriz. Değdirmemiz gerekir. Bunu da hareket ettiriyorum. Evet. Evet, şu an değdi. Gördüğünüz üzere ama bu şekilde bir anahtarlık. Üzerine şekil yapacağım. Biraz daha belki kalın yapabilirdik. Ya da şunu eğebiliriz isterseniz. Şöyle bakın mesela. 10 derece desem sağa çevirir herhalde. Eksi 10 desem şöyle 10 diyeyim. Evet. Yok. Geri al diyeceğiz. Bunu şuradan döndürme komutunu kullanarak eksi 10. Yani sola doğru döndür. Tamam. Tabii ki şekil biraz bozuldu. Ne yapıyorum? Şimdi yukarı kaldırmam gerekiyor bunu. Şuradan tutup, şuradaki üçgenden tutup biraz aşağı indirip. Tamam, şöyle bir şekil Evet. Şu an klavyeden yine yukarıya doğru hareket ettiriyorum. Bunda mesela aşağı doğru eğebilirsiniz ya da düz olmasını sağlayabilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar üzerine şuradan böyle yıldızlı filan bir hoşumuza giden bir şey varsa şuradaki şekillerden mesela yıldız var. Şöyle kabartmalı bir yıldız var. Halka koyabiliriz. Ondan sonra şuradan benim kullandığım, şurası kullanılanlar da var mıydı? Yok herhalde. Bağlayıcılara bir bakalım. Ya da şuradaki şekillere bakalım. Bunlar neymiş? İşte hazır şekiller var. Bunlardan da kullanabiliriz. Karakter. Şuradan o zaman ne yapalım? Şu yıldızlardan alalım. Tamam. Yıldızlardan alalım. Yıldızı sürekli sürükledim. Bakın büyük geldi. Yıldızı şu renk yapmaya çalışalım önce. Şöyle bir çevirelim. Çok renk olmasın. Şunda 20 milimetre girmiştik şu derinliği. 20 milimetreden küçük olsun istiyorum ben. Tıklıyorum. Kaça kaç yapalım? 15'e 15 <clears throat> bir yıldız olsun. Kalınlığı da bunun 5'ti sanırım. Değil mi? Şöyle 5'ti. 12'de 4 filan bize yetecektir. Tamam. Şimdi yine sağ tuşa bastım. Üstten bakıyorum. Şunu şöyle ortaya getireyim. Şunu şöyle tam ortalamak istiyorum ama ne yapacağım? Şöyle bir alan belirleyip hizala komutuyla şu şekilde şunları gruplandırmadığımız için bakın hepsini hizaladı. O yüzden önce şurayı bir gruplandıralım. Tek parça yapalım. Gruplandırdım. Şuradan çok renkliyi seçtim. Daha sonra şu bir parça oldu artık. Şimdi bu ikinci parçam. İkinci parçayı biraz şöyle görebilmek için aslında tekrar kalınlaştırayım ben. Şöyle 8 yapayım. Daha sonra boyutunu ayarlarım. Yoksa bunun içine gömülecek. Oradan işlem yapmam zor olacak. Tamam. Seçtim. Mouse'un sol tuşuyla yapıyorum. Şöyle sol tuşuna basılı tutuyorum. Alan belirliyorum. Alan çiziyorum. Bu alanın içerisindekileri seç diyorum. Seçtikten sonra hizala diyorum. Bana referans noktalarım çıkıyor. Nerede hizalayayım? Nasıl hizalayayım?
Sola hizalayabilirsiniz, sağa hizalayabilirsiniz, yüksekliğini hizalayabilirsiniz, yüksekliği hizalayabilirsiniz. Şu şekilde bir önce ortala diyorum bu eksende. Sonra da şu eksende ikisini ortala diyorum. Bakın, tamam arkadaşlar. Daha sonra tam ortalı bir şekilde bunu elde etti. Şunu biraz böyle dediğim gibi yüksekliğini düşürelim. 6 yapalım. Çok az bir çıkıntı olsun. Çünkü şu 5'ti biliyorsunuz. Böyle hani anahtarlığı bastığımızı düşünün. Biraz elimize gelsin. Şöyle kopyala diyorum. Yapıştır diyorum. Bunu klavyeyle şu an kaydırıyorum. Şöyle bir desen oluşturacağım sadece. Tamam. Tekrar kopyala, yapıştır diyorum. Bunu da sola atıyorum. Klavyeden şimdi şunu sol ok tuşuna basıyorum. Gidiyor ya arkadaşlar. Eğer shift ile birlikte basarsanız, önce shift'e sonra ok tuşuna basarsanız daha hızlı gidecektir seçimleriniz, tamam mı? Şekilleriniz. Shift. Bakın. Şu an uçuyor adeta. Bakın. Şimdi şu an shift'e basmıyorum. Siz görmüyorsunuz tabii. Shift'e basmıyorum. Yavaş yavaş hareket ediyor. <clears throat> Evet. Şöyle görmüş olduğunuz üzere biraz daha bunu kabartabiliriz isterseniz. 6 değil de 7 yapalım. Buraya kendi çizdiğiniz bir şekli de koyabilirsiniz. Ya da Tinkercad'deki hazır şekillerden faydalanabilirsiniz. Bu da işte ikinci anahtarlık çalışmamız. Tamam mı arkadaşlar? Kendi anahtarlığını kendin yap. Kendi tasarımını kendin yap. Dersimizin yani özelliği bu. Üretim. Şuradaki mesafeleri ayarlayabilirsiniz. Evet, şunu biraz da sola kaydıralım. Tamam mı arkadaşlar? Son olarak hepsini tek bir parça olsun istiyorum. Seçiyorum yine. Mouse'umu sol tuşuna bastım, seçtim. Gruplandır dedim. Gruplandırdım dediğimde herhalde rengi gidecektir yine. Tek renk yapacaktır biraz sonra. Yaptı mı? Ha, yok, burada çok renkli seçili olduğu için yapmadı. Evet, bu da benim görmüş olduğunuz üzere ikinci çalışmam arkadaşlar. Sonra bunu dışa aktar komutuyla STL olarak kaydederseniz ve 3 boyutlu yazıcıya verirseniz bunları baskı olarak alabilirsiniz. Hocam benim 3 boyutlu yazıcım yok. Çevremde de yok. Ama ben işte çalışma yaptım. Bunun çıktısını almak istiyorum. 3 boyutlu yazıcıda Yani bastırmak istiyorum. Ne yapabilirim? İnternet üzerinden bunun hizmetini veren sayfalar var arkadaşlar. Dediğim gibi şu STL dosyasını indiriyorsunuz. Karşı tarafa gönderiyorsunuz. Onlar ücretini belirliyor ya da işte 5 lira, 10 lira, 20 lira neyse. Baskı ücretleri ne kadarsa arkadaşlar. Onlar size basıp gönderiyor. Tabii ilk başta bu bir tane, iki tane yapmak, basmak, bunların baskısını almak maliyetli olabilir internet üzerinden. Ama bu üç boyutlu yazıcılar ilerleyen yıllarda <clears throat> diğer normal yazıcılar gibi evlerimize girecek diye düşünüyorum. Maliyetleri iyice düştükçe ve biraz bu tasarım işine önem verildikçe aklınıza gelen her şeyi yapabilirsiniz ve tasarlayabilirsiniz arkadaşlar.